Ah, merhaba Lifty. Bana hediye mi getirdin?
Hayır, bunlar bizim için.
Sizin için mi? Ah, Leo da geldi.
Ee, bizim için kurabiye yaparsın diye düşündük.
Peki. Bakalım Leo ne getirmiş? Kalıplar. Kutunun içinde oyun hamurları var. Leo için yıldız, Lifty için de kalp şeklinde kurabiye yapacağım. Şimdi renkleri seçelim. Lifty için sarı, yeşil ve turuncu kullanacağım. Leo için de mavi ve kırmızı. Hadi başlayalım. Aa, hamuru nasıl açacağım? Merdane getirmediniz mi?
Aa, e, bizim merdanemiz yok ki. Hah, benim bir fikrim var. Hemen dönerim. Aa, e, merhaba Silindir. E, yardımına ihtiyacımız var.
Ee, merhaba Leo. Hmm, senin için ne yapabilirim?
Ee, acaba silindirinle hamurumuzu açabilir misin? Aa, bakıyorum da burada tırtıklar var. E, bununla olmaz ki.
Ha, sorun değil. O parçalar çıkıyor. İşte oldu.
<laughs> Harika. Hadi gidelim. Hı hı. Bunlar da hazır.
<laughs> Aferin Lifty. Aa, Leo da silindirle birlikte geldi.
Ha, hamuru ben açabilirim.
Harika. O zaman bununla başlayabilirsin.
Ee, yeter mi?
Evet. Sırada iki tane mavi var.
Bunlar da tamam.
Çok teşekkür ederim. Leo'nun kurabiyesi hazır. Aa, harika. Lifty fırın getirdi.
Bunlar da tamam.
Vay, çok hızlısın. Artık onları fırında pişirebiliriz. Ah, kurabiyeler pişti. Alın bakalım.
Aa, silindir. Ben kurabiyemi seninle paylaşabilirim. Benimkinden de alabilirsin.
Ah, hayır, teşekkür ederim. Benim çok işim var. Artık gitmeliyim. Afiyet olsun.
Hmm, çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz Nicole.
Beğenmene sevindim. Arkadaşlar, siz de oyun hamurundan oyuncaklarınız için çok güzel yiyecekler yapabilirsiniz. Görüşürüz.